Gözleri yüzde yüz gören bir adama göre yapmışlar. Konuşma.
Paylaşmaktan onur duyuyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum efendim. Hoş geldiniz.
Beş yıllık bir dernek sürecimiz var. Bu süreç içerisinde elimizden geldiği kadar Erzincan'ımızla ilgili Erzincan yirmi dört Doğal ve Kültür Varlıkları Koruma Derneği olarak Erzincan'ımızın tarihi, kültür, sanatla ilgili çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Bunların ilki olan Mama Hatun Türbesi Külliyesi'nin UNESCO'nun geçici miras listesine dahil edilmesiyle ilgili çalışmalarımızı yaptık, dosyamızı bitirdik. Sayın Valimizin arz ettik. Sayın Valimizin himayelerinde dosyamız şu anda bakanlıkta. Diğer konuyla ilgili Erzincan'ımızın somut olmayan mirasla ilgili çalışmalarımız var. Erzincanlı ozanlarımızla ilgili Erzincanlı Sılbısı Salih, Erzincanlı Hafız Şerif, Erzincanlı Aşık Daimi, Erzincanlı e, Davut Sulari, e, Alekber Çiçek, e, Turan Engin gibi ozan, ozanlarımızla ilgili de somut olmayan mirasla ilgili İstanbul'da e, dört tane çalışma yaptık. Sayın Zafer Gündoğdu Hoca'nın direktörlüğünde bunu da şu anda diğer çalışmalarını yürütüyoruz.
İlçemizin içerisinde bulunan Mama Hatun Türbesi bize göstermiştir ki Türk kadınının hem evinin hanımı hem de ülkesinin hanı olabilme güç ve kudretini, karakterini taşımaktadır. Bu manada buranın dünya mirası olarak tescillenmesi Türk milletinin evlatları olarak bizi ziyadesiyle mutlu edecektir.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi olarak sosyal ve kültürel faaliyetlere son derece önem vermekteyiz. Bu bağlamda önemli ve güzel bir ilçemiz olan Tercan'ın bütün yönleriyle konuşulması burada bizlere, üniversitemize katkı sunacağına inanıyorum.
Bu sempozyumun düzenlenmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Erzincan'ın bağrında yükselen bu tarih ışığının hiç sönmemesini diliyorum. Gelecek nesillere aktarılmasını temenni ediyorum. Tercan'ın sessiz çığlığı Mama Hatun'dur. Bugün burada Anadolu'nun ilham perisi Mama Hatun'u yad ediyoruz. O yalnızca bir hükümdar değil, bir devrin ruhunu şekillendiren bir hanım sultan, aynı zamanda bir mimar, bir adalet abidesidir.
Bir dirayet timsalidir. Mama Hatun taştan bir destan, adaletten bir soluk, fedakarlıktan da bir nefestir. Onun yaptırdığı külliye yalnızca taşları bir araya getiren bir yapı değil, kalplerimizi medeniyetin zerafetiyle buluşturan bir şaheserdir. Erzincan, doğanın da medeniyetin de en güzel dengesidir. Dağlarından pınar akar, ovalarından sulayan bereket ama aynı zamanda taşlarını işleyen insanın ellerinde şekillenen bir sanattır. İşte bu yüzden Erzincan tarih boyunca bir medeniyet yuvası olmuştur ve olmaya da devam ediyordur.